Bak bunun önünde beş altı tane ölü arı var. Bak görüyor musun ölü arılar? Bak içini açayım. Bak görüyor musun? Keke nasıl gelmişler. Ulan ben o şerbet koyuyorum ya. Şerbete hiç gelen yok. Ama bu keki nasıl yiyorlar burada? Bunlar istilacı mı? Ufak ufak arılar. Bak geliyorlar oradan. Bak. Bu keke geliyorlar. Bak bu keke hep yemişler. Buraya alışmışlar nasılsa. Bu tuzak kovan vardı ya, o hani ilaçlamıştım. Önde birkaç ölü var. Ama bak yukarıdaki şerbet verdiğim şerbeti hiç yemiyor. Bugün sadece şekerli su yapacağım. Ya da diyeyim ona kek vereyim mi? Kek. Sadece kek mi versem o arıyor ya.